Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir falla karşınızdayım. Bugün haftalık bakım yapacağım ve sevgili koçlar için niyet ettim ve kapattım. Bakalım haftalık bakımımızda enerjiler neler söylüyor, koçları neler bekliyor. Evet, şurada hemen akıp giden bir damla var. Bu damla da genel olarak hayra yorulur hayatta ve isteklerin gerçekleşmesi doğrultusunda gelecek tez bir haber, tez bir olay demektir. Şöyle inceleyelim bakalım neler görünüyor. Sevgili koçlar, öncelikle sizin için farklı bir hafta olmuş diyebilirim. Şöyle kahve fincanımızı daha da yaklaştırmak gerekirsek, burada şöyle bir şey olduğunu gördüm. Yani sanki böyle pati pati yürüyor olarak çıkmışsınız. Burada inanılmaz tatlı bir hayvan var ve köpeğe benzettim açıkçası. Hani böyle tüy yumağı bir köpeğe benziyor olarak gözüküyor. Belki köpeği olan birisi varsa onu temsil ediyor olabilir. Ama böyle bahar yürüyüşleri vardır ya, ondan sonra hemen, hemen böyle dışarı çıkarsın, işte sıcak havanın tadını çıkarırsın, yürüyüş yaparsın. Aynı ona benzer bir görüntü olduğunu görüyorum. Bu da gayet güzel bir enerji verdi bana, inanılmaz tatlı olduğunu görüyorum. Zaten böyle bir tüy yumağı şeklinde çıkmış. Burada da bir ayna olduğunu gördüm sevgili arkadaşlar. Aynaya sanki bakan bir insan var. Bir şeylerin sanki böyle eskimiş olduğunu düşünüyor olabilir. Bir şeyleri değiştirmek istiyor. Daha böyle yerli yerince bir şeyler yapmak istiyor olabilir. Yani aynaya baktığında aynanın hani böyle eskimiş durması hayatınızda bir takım reaksiyonlarla, inisiyatif almanızla bir şeyleri değiştireceğinizi gösteriyor. Burada birilerine laf anlatmaya çalıştığınızı görüyorum. Koç biraz inatçıdır ve hayatınızda mesela gerçekten anlata anlata başka anlatacak bir şey kalmamış olarak gözüküyor. O yüzden zıtlaşmalar yaşamış olabilirsiniz. Bu da ama gelecek günler açısından bir uzlaşma, bir anlaşma var ama hani barış anlaşması gibi. Burada da şöyle bir şey olduğunu görüyorum. Gerçekten karşınızdaki insanlar hani böyle bazen uğraşmaktan bıktığınız kişiler var olarak çıkmış. Bu kişiler biraz sizi yoruyor, biraz böyle üzüyor olarak gözüküyor. Ama gelecek önemli. Gelecek aylar açısından gayet ferah, Düzgün, güzel bir gidişat olacağını ben düşünüyorum sizler için. Şöyle bir yakınlaştırdığımda da zaten bunun yakın bir zamanda olacağını görüyorum. Hemen çevirelim. Evet sevgili arkadaşlarım. Güzel haberler alacaksınız. Burada tepesinde sanki böyle süslü bir obje duran biri olduğunu görüyorum. Hani böyle güzel haberler var, kısmetler var sizin için diyor kahve fincanınız. Ve burada baktığımda güçlü bir karakter olduğunu görüyorum hayatımda. Güçlü bir karakter ama şu an için hani böyle ciddiyet aramıyor da sanki biraz eğlenmek istiyor olarak çıkmış. Yani bir aqua park simgesi olduğunu gördüm. Hani böyle Luna Park, Aqua Park bunlar böyle eğlenceli yerlerdir. Gidersin, eğlenirsin ya. Ben de ona benzer simgeler olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlarım. Ve bunlar güzel simgeler. Yani böyle aqua park neşeli, ondan sonra güzel bir şekilde eğleneceğinizi gösterir ve gerçekten şunu söyleyebilirim. Mutlu olacağınızı düşünüyorum. Hayatta bir şeylerden tat almayı, keyif almayı en iyi siz bilir olarak gözüküyorsunuz. Burada da sanki şöyle bir çatı olduğunu görüyorum. Güzel bir ev. Hemen buralara geçelim bakalım. Yani şöyle bir toparlamak gerekirsek aslında biraz saçıp savurmuşsunuz. Biraz böyle dağıtmış olarak gözüküyorsunuz elinizdekileri. O yüzden dikkatli olun derim. Bazen tasarruf yapmak da iyidir. Burada da şunu söyleyebilirim. Kahve fincanınızın içi gayet güzel. Oynayan bir köpek olduğunu görüyorum. Bu da böyle bahçeli bir evi köpeği olan birisi varsa onu temsil ediyor olabilir. Şurada bir ayna gördüm. Ayna dediğim gibi baktığımda eskimiş gözüküyor. Yani yerine artık eskimiş şeylerin değiştireceksiniz ve yenisini getireceksiniz. Artık eski otorite kalkıyor olarak gözüküyor. Yeni otorite geliyor olarak gözüküyor. Şurada hemen bir şeyler böyle karşılıklı konuşan insanlar. Bu insanlar da dediğim gibi hayatta böyle bir şeyler sanki birbirlerine anlatmaya çalışıyorlar ama anlatmaya çalışanların siz olduğunu gördüm. Ve dediğim gibi bir uzlaşma olacağını düşünüyorum. Yani burada bir zıtlaşma olmuş. Sanki iki kişi bir kişiye tepki gösteriyor olarak gözüküyor. Siz de bazı şeylerden bıkmış olabilirsiniz. Burada güzel bir süreç, işleyen güzel bir süreç olacak. Şurada da süslü bir obje ve hemen burada bir çatı olduğunu gördüm. Bunlar da hep böyle güzellikler demektir. Umarım şans sizinle olur. Hemen tabağa geçelim bakalım tabakta neler var, neler gözüküyor.
Tabağa geçtiğimde ise tabağında böyle bir görüntüsü var. Tabakta yani şöyle bir şey diyebilirim. Yaşadığınız her olay sizi güçlendirmek için. Çünkü bir yandan aslında yüreğinizden bir şeyler eksilmiş olduğunu hissedebilirsiniz. Özellikle bu zamanlarda sizin zamanınıza da yaklaşıyoruz zaten. Koçların da doğum gününe doğru yaklaşıyoruz. Ama aslında böyle deli dolu özgür bir karakteri vardır koçların. Bu bakımdan da şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Hayatınızda mutluluklar sizi bekliyor. Başınıza gelenler sizi güçlendirmek için de burada bazı gidişler dönüşler olabilir. Ve genel olarak mutluluğu bir süre sonra yakalayacağınızı ben düşünüyorum. Her zaman umutlu, her zaman iyi olun. Zaten bunu da hak eden insanlar, hak eden kişilersiniz. Her zaman yolunuza devam edin derim. Mutluluk sizi bir sonraki durakta bekliyor olabilir. Benim görebildiklerim bu kadar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.